Düşmanlar geliyor mu? Hazır mısınız? Evet, hazırız. Beklemedeyiz. Bütün herkesin dikkatine. Gelmek üzereler. Beklememiz gerekiyor. Her an gelebilirler. Kasadaki mücevheri korumamız gerek. Hazineyi korumamız gerekiyor. Şimdi hazırlanmamız gerekiyor. Tankları hazırlayın.
Ma, ma, pa, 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 pa.
Herkes hazır mı savaşa?
Aha.
Evet, hazırız kaptan. Savaşa başlayabiliriz. Tamam. Bütün birlikleri yollayın. İlk önce onları bombalayacağız. Tamamdır komutanım. Helikopteri yolluyoruz. Herkesin dikkatine. Hemen biri helikoptere binip onları bombalarımız gerekiyor. Tamamdır. Hemen helikoptere biniyorum. Bombalama başlatılıyor.
Po.
İkinci bomba atılıyor. Yerlerine öl- gemilerini patlatmamız gerekiyor. İkinci, dört, üçüncü bomba hazırlanıyor. Patlatmak için hazırız. Üç, iki, bir ve bomba yollanıyor. Bir askeri yok ettik. Çok güzel. Hemen diğer birlikleri yollayacağız. Helikopter inebilirsiniz. Tamamdır, iniyorum. Savaşa hazırlanın. Hadi, savaş başladı. Helikopter yollayın.
Po, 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 po.
İkinci bomba yollanıyor.
Oh.
Vurulmak üzereydik. Çok sıyrıldık. Hemen üçüncü bombayı yollayın. Üçlü bomba saldırısı. Nihai saldırı. Uçağı patlattık. Güzel iş. Hadi geri inelim.